Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Çok güzel bir A K M gelmiş ama bizde zaten vardı arkadaşlar. Türkiye'de, yani dünyada ilk bizde vardı arkadaşlar. Ee, yani yine getirmeli kötü oldu aslında. Bir de şunu şuraya koymuşlar. Çok sıkıntılı olmuş. Yani illa da bu, biz bunu bize açtıracaklar. Bizde zaten yedi seviyesi vardı. Yani ama biz şu altın, altın mevzusunu istiyoruz. Bizde zaten bu vardı. Yani altınlısını çıkaracağız yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü güzel bir şey olacak. Seti, seti işte bu set abi. İşte affedersiniz ama işte bu set. Hadi bir sırt çantası birazcık sıkıntılı da. Sırt çantası pek ne bileyim uyumamış gibi sanki böyle hani demir çelik falan bu sırt çantası ne bileyim biraz uyumamış gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aa, biraz daha yani başlığı, buna özel bir başlık yok mu yoksa ya burada? Ha tamam ya, bunun başlığı buradaymış. Buna özel bir sırt çantası yok mu? Şurada bir ellik veriyor, güzel. Hmm. Yok galiba arkadaşlar ama ben uzatmadan. Bu arada arkadaşlar yirmisinde Aquaman geliyor arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim dedim. Yani aklınızda bulunsun yani. İlla da bunu açmanıza gerek yok. Çünkü ben de sadece bir elli çıkaracağım, bir de iki malzeme çıkaracağım. Çünkü bende olan bir silah bu zaten. Giysiyi de pek fazla önemsemiyorum. Yani ne bileyim fazla uca gitmez diye direkten Bismillah diyorum. Açıyorum. Boya verdi. Güzel. Bir tane daha açayım. Güzel. Boya da fena değil. Bir tane daha açayım abi. üç boya. Fena değil. Açtık bir onlu. Geç yapmadan arkadaşlar. Bismillah bakalım mı? <laughs> Abi Allah'ın bak Allah'ın duasından girdim, silah çıktı. Bak Allah'ım Yüce Rabbimin duasından girdim abi. Silah çıktı. Sen ne nelere kadirsin Yüce Rabbim. Ama bize el lazım arkadaşlar. El lazım. Yani o eli alacağız. Şimdi hemen iki üç bir onlu. Tamam, güzel. Şu çıkması lazım bize. Olasılığı kaç? Bakayım be. Olasılığı yazıyor mu bir yerde? Bir yerde yazmıyor. Neyse, şöyle bir bir basalım. iki basalım. üç bastık. Bir onlu. Tamam, şapkayı verdi. Şapka zaten bizde vardı arkadaşlar. Yani bu korsan giysisi de vardı. Bandajı da var işte. O, sadece bu yeni giysi yok. Yeni giysi de güzel yani. Harbiden güzel. Bir onu daha bastım. Güzel. Şu eli vermesi lazım bize ya. Biz eldeyiz arkadaşlar. Yani bir on K gider mi? Gider bence arkadaşlar. Yani harcanır. Bir onu daha basıyorum sizin için. İşte bu sizin içindi. İşte oho, sizin abi tüm like atanlara hepsi sizin için gelsin. Abi baksana set de vardı, elde vardı ya. Tamamdır, ekmeğimiz çıktı abi. Dedim ben bir ara gidecek galiba ha. Şimdi neredeydi şeyimiz? Tamamdır, burada. Hadi bismillah diyerekten arkadaşlar umduğum şey başıma inşallah gelmez. Çünkü benim düşüncem şöyle. Bunu açtıktan sonra hani bunlardan birisini seçemiyorsun gibi geliyor. Yani onları da yükseltmen lazım gibi. Ama öyle de olmayabilir. Hadi bismillah. Arkadaşlar unutmayın. Duamızdan giriyoruz. Açıyoruz. Kullan. Ya nasıl yapacağız şimdi bunu? Bu böyle duracak mı yoksa? Şimdi bu elimizde böyle genişleyecek mi? Niye öyle olmadı ki? Oo, çok iyi durdu. Oldu işte ama bak şimdi bak bak. Mevzu Oldu mu? Bir dakika. Bak benim demek istediğim, bak benim demek istediğim şu. Bak bu değil mi? Bak e bu görünüm istiyorum ben mesela. Ha böyle üstüne duruyor. Böyle mi tutacağım? Yoksa böyle mi tutacağım? Ben şunu istiyorum mesela. Çok iyi. Harbiden benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bu arada her gün Nono Life'da yayındayım arkadaşlar. Hani isterseniz gelebilirsiniz. Bir de TikTok'tan da yayın açıyorum ama TikTok'tan yani arada sıra kapatıyorum falan ama Nono Life'den genelde yani düzenli, bir de çok uzun yayınlar yaptığım için oradan gelebilirsiniz. Veyahut da olmadı TikTok'tan da izleyebilirsiniz ama Nono Life'a daha çok gelin arkadaşlar. Yani daha sık sık uğrayın. Yani canın sıkıldığında. Vallahi bak benim demek istediğim, bak lafı uzatmadan demek istediğim şu görünümde durmasını istiyorum ben. Anlayabiliyorsunuz mu? Yapılıyor mu öyle bir şey yoksa ben bir gireyim abi antrenmana, bir gireyim abi. Ya orada kullan bundan seçeneği vermiyor. Şu an yayındayım arkadaşlar. Şeyi yapıyorum. İsmini söyle de. Bu arada arkadaşlar Royal Pass çekilişleri var. Ondan sonra otuz bir, otuz bir tane Royal Pass çekilişimize katılmadıysanız YouTube'daki ona katılın.
ما يا زلمة
Onu geçtim. Arkadaşlar Nono Life'a gelip de tap satarak U C kazanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bir dakika. Bak benim olayım arkadaşlar. Fazla uza-, uzunu uzatmadan kısa tutarak bak şu. Bak işte bu görünüm istemiyorum ben ama. Ben öbür görünüm istiyorum. Ne yapacağım şimdi? Öbür görünüm için de mi şey yapacağım? Şarjörü çıkar. Şarjörsüz daha iyi ya. Abi çok iyi. Öbürleri yok mu acaba ya? Ben çözemedim ki olayı. Nasıl olacak bu? Abi çok iyi be. İyi. Bakayım bir. Abi. Abi ne birinci şahıs oynanır lan bundan. Abi çok iyi birinci şahıs oynanır. Bak söyleyeyim mi sana bak.
Dur bakayım bir lobide arkadaşlar bir inceleyeyim, bir lobide de inceleyeyim arkadaşlar bir. Şimdi öncelikle silaha girdik. Yani silah bu. Bak şimdi silah bu. Atölyeye girdik. Dur bakayım bir. Şurada şu. Şu tamam. Önce önceden kullanıldı diyor burada. Tamam. Ben bunu istiyorum. Şunu istiyorum elimde mesela. Malzemeleri aldıktan sonra silahları burada modifiye edebilirsin. Daha fazla efektin sahibi olmak için bir silahı modifiye et. Yeni efektlerin kilidini açtıktan sonra istediğin zaman orijinali. Nasıl yani ya? Mesela şu, mesela şimdi bu burada kalacak mı? İstediğin zaman diyor şey diyor. Abi çözemedim ben olayı ya. Arkadaşlar yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. Sadece ben çözemedim. Bak kendi kameramı da kapatayım. Bak burada bunu açtım bak. Önceden kullanıldı diyor. Çıkardım. Burada bir yerde kullan diye diyemiyor. Bunu kullanıyorum. Yani bu bunda kaldı. Şunları nedense basamıyorum üstüne. Yani genelde bak böyle nasıl durması lazım. Bak burada da kullanmıyor mesela. Şimdi şunu çıkartıp tak. Yani enteresan yani. Ben çözemedim olayı. Giysi de şöyle be dayı. Üf. Giysi de bir ayrı güzelmiş ha. Ama böyle daha güzel oldu bence. Yani harbiden taş moruk. Bak harbiden net söylüyorum. Giysisini de göstermiş oldum size burada unutmadan. Taş abi taş. Baksana giysisi. Kaskı da ayrı bir güzeldir. Bir dakika. Yanlış şeye taktım kendime. Aa, dur bakayım bir. Kaskını aslında yüz yirmi kere açarsam veriyor. Ee, açayım ya. Açayım. Haydi. Yani en azından kaskını da almış oluruz. Hemen şöyle bir seri seri yüz yirmi kere açalım. on beş. Tamam. Bir de beşer açalım bir. Tamam. Bir tane daha açtık.
Ondan sonra güzel kaskı da geldi. Abi çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Harbiden benim çok hoşuma gitti. Güzel bir gameplay çıkar bence diye düşünüyorum. Bir de sadece onu çözemedim arkadaşlar. Biriniz gerçekten böyle detaylıca biliyorsa Discord'a gelip de bana bir açıklasın abi. Çünkü benim istediğim görünüş farklı yani ya. Bak benim istediğim görünüş şu yani bak. Şu. Anlatayım sana. Yine göstereyim. Belki de atlatmışsınızdır videoyu. Şu abi benim istediğim şu çok. Daha çok hoşuma gidiyor benim nedense. Ya da bu da olabilir abi. Ama artık nasıl olacak nasıl bilmiyorum da yani lütfen Discord'a gelip de açıklarsanız sevinirim. Veyahut da yorumlar kısmına yazarsanız böyle açıklayıcı bir şekilde. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.